Ben bambaşka bir şeyden bahsediyorum Leman.
O köhne yeri alıp da adam etmeye çalışırsan büyümezsin, batarsın.
Neyse ya. Ya sormadım farz et. Ben bir şekilde bulurum onun parasını.
Saçmalama. Nereden bulacaksın?
Bulurum işte.
Tamam. Ben yarın bankayla görüşeceğim.
Ha şöyle. Ya biraz güven bana ne olursun ya. İkimizin de iyiliğini istiyorum ben. Bir sene sonra bana iyi ki burayı almışız Erkan diyeceksin. İnan bana.
Yalnız senden bir isteğim var. Taşınmazları bana iade etmelisin. Yoksa kredi çekemem.
Sen ne söylediğinin farkında mısın? Ben senin için karımı terk ediyorum, evliliğimi bitirmekten söz ediyorum. Sen bana açık açık güvenmediğini söylüyorsun ya.
Yok Erkan, öyle söylemek istemedim.
Bırak ya.
Erkan!